Arkadaşlar, daha önce çekmiş olduğum videoda bazı bölümler silindiği için bugün tekrar çekmek zorunda kalıyorum. Çünkü YouTuber olmanın bir parçası bu tip işler. O yüzden de kalan bölümleri en azından bazı yerleri tekrar çekmek zorundayım. Oluyor işte arkadaşlar. Bende de oluyor böyle şeyler. Yılmadan, usanmadan çekiyorum ama gördüğünüz gibi. Aslında bugün direksiyon çalışması yapmayacağız. Bugün yapacağımız şey biraz daha pandemiye yönelik. Pandemi ve araba kullanmanın anlamı üzerine konuşacağım. Çünkü bu bence çok önemli bir şey. Yani pandemiyi atlattık, bitti, gitti falan böyle bir şey yok. Hani hala pandemi yine atağa geçti ve bütün dünya yeniden kapılarını kapatıyor. Zorlu süreçler bizi bekliyor anlayacağınız. İnşallah Allah yardımcımız olsun. Her şey yoluna girmesini ediyoruz tabii ki. İnsan böyle bir varlık. Hep ümitle yaşıyor. Teknik olarak insan memeli bir hayvandır. Yani bilim dünyasında tanısı bu. Ama kutsal kitaplara göre insan eşrefi mahluk. Yani yaratılmışların en şereflisidir arkadaşlar, değil mi? İşte bizi diğer bütün canlılardan ayıran bu özelliğimiz. Yani bizi şerefli hale getiren ne? Düşünmemiz. Yani düşünebilen tek varlık insan. Hatta düşündüğünü de düşünen bir varlığız biz. Tabii ki düşünmenin en önemli çıktısı ne? Konuşmak. Konuştukça, paylaştıkça bilgilerimizi aktardık birbirimize. Tarih boyunca böyle oldu. Düşündüklerimizi aktardık, düşündüklerimizi yazdık, düşündüklerimizi uyguladık. Hep böyle bu skalalarla gelişti bu işler. Konuşmak, iletişim kurmanın ilk yoluydu. Her türlü konuşma yollarını arıyoruz. Sosyal medya da o yüzden bu kadar büyüdü. Çünkü oradan da konuşuyoruz. Sessiz bir konuşma halindeyiz. İnanılmaz bir hareketlilik var ama çok sessiz. Çünkü artık devir hız devri, hızlı olmamız gereken bir dönemdeyiz. Çok da sosyalleşmeyi de seven varlıklarız. Bu sosyalleşme arzusundan dolayı çok büyük bir organizasyon ve uyum niteliğine sahibiz. İnanılmaz bir yaşama ve hayatta kalma arzumuz var. Bu bir güdü aslında. Hani arzudan ziyade bu bir güdü. Hayatta kalma ve yaşama güdüsüyle dünyaya getirilmişiz. O şekilde yaratılmışız. Doğal olarak bu pandemi döneminde izole olmak bizi çok zorladı. Yani izole yaşamlar bizi çok zorladı çünkü izole yaşamak bir tarafa, izole hayata hiç alışmamış, tam tersi zamanda ve mekanda yayılan varlıklarız biliyorsunuz. O sebeple dünyada hiç kimsenin süresini bilmediği bu kontrollü serbestlik döneminde, bak şimdi neyi nereye bağlayacağım <laughs> çok, çok şaşıracaksınız.
Çünkü ben de öyle oldu. <laughs> Allah'ım dedim, iyi ki elim var, iyi ki algılarım açık, çok şükrettim ve iyi ki ehliyetim var dedim. Yani bu konuyu buraya bağlayacağımı asla tahmin etmemişsinizdir eminim. Ama gerçekten bu böyle oldu benim için. Yani o pandemi döneminde, ya şey diyorum zaten, araba kullanmazsam deliririm herhalde diyorum her zaman. O pandemi döneminde ben gördüm ya, arabaların içerisinde sokağa çıkma yasağı bitsin ve motoru çalıştıralım, kontağı çevirelim diye bekleyen insanlar gördüm ben. <laughs> Çünkü onlardan biriydim ben. <laughs> O sebeple arkadaşlar, dünyada hiç kimsenin bilmediği bir şey var. O da bu kontrollü serbestlik ne zaman son bulacak? Buna hiçbir öngörüsü yok kimsenin. Yani aşı bulunduğu zaman bu bitecek mi? Bu süreç bitecek mi? Hayır, hiç sanmıyorum. Çünkü aşılanmamız bile bir zaman alacak. Ayrıca bilmiyoruz ki artık dünya böyle bir virüsle karşılaştıysa bu demektir ki artık bu tip virüslere hazırlıklı olmalıyız. Bence böyle yani, deprem gibi bir şey bu. Hani deprem için nasıl sürekli aporttayız, sürekli hazırlıklar yapıyoruz. İşte sadece kendimizi hazırlamamız yetmiyor. Etrafımızdaki insanların farkındalık ve bilinç seviyelerini de artırmamız gerekiyor. Sivil toplum örgütlerimiz var. Birçok organizasyon oluyor yani bu anlamda. O yüzden pandemi hayatımıza yeni girmiş olabilir ama hemen öyle bir çırpıda çıkacak gibi gelmiyor bana açıkçası. O yüzden dünyada hiç kimsenin süresini bilmediği bu yeni normalde belki de sadece ehliyeti olanlar ve araba kullanabilenler. Ehliyeti olması yetmiyor bakın. Ehliyetiniz var ama araba kullanamıyorsanız kimlikten farkı yok ehliyetlerin. O yüzden o ehliyetlerinizin lütfen kıymetini bilin alanlar varsa. Alamayanlar da harıl harıl ders çalışıyorlar, inanın bana. Yani ehliyet sahibi olmak her dönem önemli bir şeydi. İşe alımlarda, şurada, burada birçok alanda size öncelik tanır. Ama bu yeni normalde de önemli bir şey oldu ehliyet sahibi olmak. Neden? Bu izole ortamdan pandemi döneminde, pandemi dönemlerinde veya öyle genel konuşabiliriz. O izole ortamlardan aracına binip gidebilecek yegane insanlar ehliyeti olup araba kullanabilen kişiler o izole ortamlarından bir nebze de olsa çıkıp soluklanabilecekler. Bu kadar sosyal varlıklarız. Sosyal olmak adına zaten her şeyi geliştirdik. Bu kadar çağlar boyunca bunun için ilerledik. Sosyalite sebebiyle. Çok önemli bir şey. O gerekçeyle lütfen ehliyetlerinize sahip çıkın. Ehliyetlerinizin ne kadar önemli olduğunu bilincine varın. Onları kaybetmemeye çalışın. O sebeple trafikte kurallarla ilerleyin. Kurallara göre hareket edin.
Çünkü artık ehliyetinize el konuluyor biliyorsunuz birkaç hatada. Bir takım puanlarınız var. Puanlar gidiyor, ehliyet de kaybediliyor ve tekrar bu kurslara <laughs> gitmeniz gerekiyor. Ben o tip adaylarım da oldu. O gerekçeyle ya zor durumlar. Yani kimseye söylemeden ehliyet kursuna gelip işte sınava girip geçemeyip ama trafiğe de çıkamıyor. Bahaneler, yalanlar, böyle şeylere hiç gerek yok. O yüzden lütfen o ehliyetlerinizi aldıysanız onu sahip çıkın. Sahip çıkın derken tutun muhafaza edin demiyorum. Kurallara uygun olarak trafikte yol alın ki onu kaybetmeyin. Alamayan arkadaşlar da zaten harıl harıl derslerini çalışıyorlar, parkurlardalar, ek dersler alıyorlar. Arkadaşlarından, eşlerinden, akrabalarından, herkesten yardım istiyorlar. Ne kadar önemli olduğunun bu dönemde de farkına vardık esasında araba kullanmanın. Ben eminim zaten siz çok farkında ve bilinçli arkadaşlarsınız. Çünkü bu kadar zor bir şeyi elde edip de kaybetmek eminim çok kötü olur. Kaybetmeyin yani. Ulaştığınız güzel şeyleri elinizden kaçırmayın. Onun için mücadele ettiniz, kafa patlattınız, gece gündüz çalıştınız, kişilerden fikirler aldınız, dersler aldınız, ek paralar ödediniz, dosyalar yaktınız. Nelere mal oldu biliyorsunuz bu ehliyet. Ha, bazıları çok kolay almış olabilir ama inanın bana o çok azınlıkta bir grup. Çünkü kimse o kadar şanslı değil sanırım. O kadar çok şanslı insan yok ya da o kadar çok arabayla muhatap değil ki çoğu kişi. Birçok kişi direksiyon koltuğuyla ilk karşılaşması birçok kişinin direksiyon kurslarında oluyor arkadaşlar. Bu kadar emek verdiğiniz bir şeyi sırf içgüdülerinizle hareket ettiniz diye kaybetmenize gerek var mı? Yok değil mi? Kontrollü olacağız. Kurallara uyacağız. Tabelalara bakacağız. Ehliyetlerimize önem vereceğiz. Kemerlerimizi takmayı lütfen unutmayın. Her zaman kemer candır, kemer güvenliktir. Kemer varsa sürücü de var. Kemer yoksa sürücü de yok. Böyle düşüneceğiz. Bir şeyin derdine, çilesine katlanmadan hikmete ulaşmak olmaz arkadaşlar. Keyfine, zevkine, şevkine ulaşmak mümkün değil. Amacı olmayan bir gemiye hiçbir rüzgar yardımcı olamaz derler. Gemiciler bunu bilir. O yüzden amacımızdan şaşmayacağız. Yolumuzdan bizi hiçbir şey döndürmeyecek, demoralize olmayacağız. İnsanların ne dediğini umursamayacağız. Bir kere de almış olabilir, hava atıyor olabilir, size gelmiştir. Umursamayın. Her şey yolunda gitmiştir. O sizden daha az bilgisi vardır.
Bazen çok şanslı olduğumuz günler olabilir, bilirsiniz. Bugün ne kadar şanslıyım falan deriz değil mi? İşte onun o gün o şanslı günüdür. Bunu şükredeceğine gelir size bu güzel şanslı gününü hava olarak kullanır. Yapacağınız bir şey yok. Gülümseyin geçin. Siz de o kadar şanslı olmayabilirsiniz ama siz neyinize güveneceksiniz? Tabii ki azminize, gayretinize. Çünkü sonuçta şahane bir şeye ulaşacaksınız. Güzel şeyler zordur arkadaşlar. Öyledir. Genelde bu böyledir. Hani bazen çok kolay elde ederiz güzel bir şeyleri. O kadar kolay elde ederiz ki işte o zaman farkına varmayız. O kadar çabuk kolayca elde ettiğimiz güzel şeylerin farkına varmadığımız için kaybedince ancak anlarız kıymetini. Ben ne yaptım falan oluruz. O yüzden şimdi böyle acı çekiyorsunuz, ağlıyorsunuz. O kadar iyi anlıyorum ki sizi. O kadar üzülüyorum ki hani kaldım hocam diye yazıyorsunuz ya. Çok üzülüyorum. Ama kaldığınız zaman neler yapmanız gerektiğini de yazıyorum. Bu bütün sınavlar için geçerli. Hayatın sonu değil ki. Yani yaşam bitmiyor. Sadece o sınavdan başarısız olmak, bütün sınavlarınızdan, bütün hayatınızdan başarısız olduğunuz, başarısız bir insan olduğunuz anlamına gelmiyor ki. Biraz daha çalışmanız gerektiği anlamına geliyor. Yahut biraz daha şansa ihtiyacınız olduğu anlamına geliyor. Heyecanınızı kontrol etmeniz gerektiği anlamına geliyor. Başarısızlığın içinde birçok etken vardır. Başarısızlık tek başına başarısız oldum deyip geçemezsiniz. Başarısızlığı size sebep olan şeyi zaten çok iyi biliyorsunuz. Bana yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki şu şu sebepten kaybettim. Ne kadar güzel. Farkındasınız. İşte benim istediğim zaten sürücü bu. Farkında ve bilinçli. Daha yolda bak. Yola çıkarken daha A'sında A harfinde o kadar bilinçlisiniz ki. Şahanesiniz. Benim istediğim zaten bu. Neden kaldığını biliyor. Ona göre bir sonraki sınavında ona daha çok çalışıyor. Böylece geçiyor. Yani başarı bir şey değil. Tesadüf değil. Hele ki direksiyon sınavı için gerçekten değil. Hani çok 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 düşük yüzdelerle her şey bir araya gelir ve inanılmaz şanslı. Hani hakikaten arabayı kaldıramıyordum da sınavı geçtim diyenleri duyabilirsiniz. Bak böyle şeyler duyabilirsiniz. Bu sizi lütfen demoralize etmesin. Onun o gün gerçekten hayatı boyunca insanların çok şanslı günleri olur. Onlardan birini yaşamıştır. Bu demek değil ki bu sınav çok kolay ya da bu sınav şansa dayanıyor. Hayır. Katiyen böyle bir şey yok. Lütfen çok ciddiye alın. Çok az sayıda dersiniz var. O derslere gelirken kafa sadece bununla dopdolu olacak. Başka hiçbir şeyi düşünmeyeceksiniz. Yoksa çöp olur o ders saatleriniz.
Eve gidip tekrarlayabileceğiniz dersler değil ki bunlar. Eşinizin, dostunuzun, babanızın arabası vardır. Uygun da bir yeriniz vardır. Trafiğin olmadığı. Gidip kullanabilirseniz ne mutlu. Ama birçoğunuz böyle bu şartlara sahip değilsiniz ki. O yüzden derslere fokuslanın. Lütfen o derslerde bütün enerjinizi ve bütün motivasyonunuzu derslere kanalize edin. Başka hiçbir şeyi düşünmeyin. Sonra düşünürsünüz. Ders saati bitsin, arabadan çıkın, öyle düşünmeye başlayın. Arabadayken sadece ve sadece hocanızla araç sürerken bunu düşüneceksiniz. Ben bu işi nasıl geliştiririm, nasıl öğrenirim? Hocanızdan alabileceğiniz her şeyi alın. Bütün bilgiyi alın, sorun. Sormaktan çekinmeyin. Birçok kişi direksiyon koltuğuyla ilk karşılaşması birçok kişinin direksiyon kurslarında oluyor arkadaşlar. Bu kadar emek verdiğiniz bir şeyi sırf içgüdülerinizle hareket ettiniz diye kaybetmenize gerek var mı? Yok, değil mi? Kontrollü olacağız. Kurallara uyacağız. Tabelalara bakacağız. Ehliyetlerimize önem vereceğiz. Kemerlerimizi takmayı lütfen unutmayın. Her zaman kemer candır, kemer güvenliktir. Kemer varsa sürücü de var. Böyle düşüneceğiz. Çinlilerin kızdıkları zaman söyledikleri bir atasözü var. Belki bilirsiniz. Birine kızdıkları zaman şöyle derler. Tuhaf zamanlarda yaşayasın. İşte biz bu dönemlerde yaşayan insanlar nasıl kızdırdıysak birilerini tam da bu tuhaf zamanın içinde yaşıyoruz. Neden bu kadar önemli? Neler olup bitiyor? Hani biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Eğer ehliyetiniz var ancak korkularınız olduğu için trafiğe çıkamıyorsanız profesyonel sürüş eğitmenlerinden destek alabilirsiniz. Yani direksiyon hocalarından destek alabilirsiniz. Çünkü sürüş eğitmenleri korkularınızı yenmede size en iyi şekilde yardımcı olacaklardır. Bu desteği aldınız ancak hala kendi başınıza, tek başınıza araba kullanamıyorsanız, çıkmaya korkuyorsanız belli bir süre tecrübeli bir yakınınızdan veya tanıdığınızdan destek isteyin. Böylelikle tek başınıza sürüş korkunuzu da üzerinizden atmış olacaksınız. Ehliyetinizi aldınız, öyle bir çırpıda trafiğe çıkılmıyor biliyorsunuz. Hemen çıkabiliyor muyuz trafiğe? Hayır, çıkamıyoruz. O zaman ne yapacağız? Eşimizden, dostumuzdan, güvendiğimiz, yıllardır araba kullanan profesyonel sürücülerden destek alabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Yani zamanla tek başınıza sürüş alışkanlığı geliştireceksiniz. Hiç korkmayın arkadaşlar. Sürüş korkusu psikolojik bir durum.
Bilgiyle hiç ilgisi yok. Özellikle kendi aracınızla yapacağınız sürüş çok keyifli ve harikadır. Bunu unutmayın. Bu keyiften kendinizi mahrum bırakmayın derim. Araba kullanmanın hayatınıza katacağı artıları ve kullanmamanın dezavantajlarını hesaplayın arkadaşlar. Hayatta her şey belirli bir sabrı ve zahmeti gerektiriyor. Buna muhtaç zaten. Sabırlı olmalıyız. Sabırsızlık hemen sonuca ulaşma telaşesi ya bütün süreci uzatıyor yahut istediğimiz sonuca ulaşmadan vazgeçiyoruz. Vazgeçmeyin. Zorsa, bir şey zorsa sonu güzel oluyor. Genelde öyle oluyor. Çok kolay ulaştığımız çok şahane şeyler olmuyor mu? Oluyor ama kıymetini biliyor muyuz? Biz insanlar maalesef böyleyiz. Zorla ulaşacağız ki o şeyin kıymetini bilelim. Değil mi? Böyle biraz insan böyle bir varlık. Kolayca ulaştığı şeylerin kıymetini elinden kaçınca bildiği için biraz sınavlar hep genelde zordur. Zorlarlar yani, sınavları zorlaştırırlar ki o ehliyetinizin kıymetini bilin. Eskiden ne kadar kolaydı sınavlar. Ama nasıl kazalar oluyordu. Şimdi bakıyorum herkes çok dikkatli. Şehir içi hız, kilometre hızını geçmiyor insanlar. Ne kadar güzel. Çünkü çok zor alınıyor artık ehliyet. Çok pahalı, çok zor alınıyor. O yüzden herkes çok dikkatli. Sizler zaten çok dikkatlisiniz. Siz yeni nesil sınavlar içerisinde yaşıyorsunuz. Sürekli bir sınav maratonu zaten okul hayatında da olsun, bu direksiyon sınavında da olsun. Zor sınavlardan geçiyorsunuz. O yüzden en başında bilinçlisiniz. Ama bizler öyle değildik. Benim neslim çok kolay aldık biz bu ehliyetleri. Ne kadar korkunç kazalar yaşadı insanlar. O bilgiyle trafiğe çıktılar. Ve çok acı şeyler oldu tabii ki. Yani neyse, bunlara girmek istemiyorum. Bu pandemi günlerini hep beraber atlatacağız. Bu yeni normali hep beraber atlatacağız. Hep beraber üstesinden geleceğiz. Birbirimize destek olacağız. Birbirimize yardımcı olacağız. Siz bana bildireceksiniz mutluluklarınızı. Ehliyetimi aldım diyeceksiniz. Ne kadar güzel, ne kadar mutlu olacağım. Ben de bu mutluluğunuzu Instagram'da ve YouTube'da takipçilerimle paylaşacağım. Sizin başarınızı, bizim mutluluğumuzu hep beraber paylaşacağız. Hep beraber yaşayacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerleyim. Sizlerle yoluma devam ettiğim için çok mutluyum. Beni destekliyorsunuz, beni bırakmıyorsunuz. Yorumlarınızla, like'larınızla, dislike'larınızla her türlü yanımdasınız. Yani siz burada olduğunuz sürece ben de buradayım. Bir tane arkadaş geçen de şey demiş, çok mutlu oldum. Devam hocam, lütfen bırakmayın. Bırakmıyorum. Yani işte aralar veriyoruz tabii. Aralar bazen olabiliyor. Ama yolumuza bu şekilde devam ediyoruz. Gerçekten size bir video çıkartmak için hazırlandığımı unutmayın. Şimdi sürekli üst üste video atamıyorum. Daha çok video istiyorsunuz biliyorum. Tabii onun montajı, onun işte kurgusu, onun hazırlığı çok da uzun olmasını istiyorum falan. Hani hepsini bir araya doğru bir şekilde getirmek gerekiyor. O yüzden de Birkaç haftada bir video çıkıyor. Hani sizin katılımlarınız sayesinde siz ne kadar çok katılırsanız, hani bir de katıl butonumuz var biliyorsunuz. Oradan katıldıkça sizler, ben diyeceğim ki ha benim takipçilerim benden daha çok video istiyorlar ki katılıyorlar. Katılımlarıyla bunu bana anlatmaya çalışıyorlar. O zaman ben de daha büyük şevkle daha çok video hazırlamaya başlayacağım. Bu kanal için yapmamız gereken iki şey var arkadaşlar. Birincisi YouTube'a abone oluyoruz. Instagram'ı takip ediyoruz. Takibe takip yapıyorum Instagram'da biliyorsunuz. Takibe takip yapmazsam lütfen bana hatırlatın. Lütfen kendinizi bana hatırlatın ki sizi takip edebileyim. YouTube'da abone olmanız yetmiyor. Muhakkak oradaki zil butonu var. Zil butonu mutlaka onu da basıp kaçıyorsunuz. Çünkü arkadaşlar zile basmazsanız benim videolarım size ulaşmıyor. Bildirimler size gelmiyor. Yani zile basıyoruz, bildirimleri açıyoruz, takip ediyoruz. Bunlar bir bütün. Takip etmemiz yetmiyor. Zile de basıyoruz, bildirimleri açıyoruz. Siz hiç uğraşmayın. Her gün her gün de Ecem'le Direksiyon TV bir video atmış mı diye bakmayın. Yormayın kendinizi arkadaşlar. Ben bir video attığım zaman size bunu YouTube tak diye yollasın. Sözüm kanala abone olmamış, bildirimleri de açmamış arkadaşlara. Onlar da zaten zaman içinde öğreniyorlar. İnanın ben de sizler gibiydim. Yani YouTube'a sadece abone olup bırakırdım. İnanın bana. Yani çoğuna abone bile olmazdım. YouTuber olduktan sonra ne kadar çok emek verildiğini anladım bu işlere. Çok üzülüyorum tabii yani izler izler geçerdim. Ne abone olurdum, ne zile basardım. Ben istediğim zaman girer bakarım hangi YouTuber ne video çıkartmış, ben girer bakarım falan diyordum. Çoğuna abone olmuyordum çünkü. Bildirimleri falan açmak hikaye yani zaten. Hiç hiç bakmıyordum bile öyle şeylere. İlgilenmiyordum yani. Çünkü o kadar büyük bir emek verildiğini düşünmüyordum açıkçası. Ama ne kadar büyük bir emek varmış arkadaşlar. İnanılmaz yani. Gecemi gündüzüme katıyorum size şu videoları ulaştırabilmek için. Uykusuz çok gecelerim geçiyor inanın bana. Ama iyi bir şeyler çıkartıyorum. İyi şeyler çıkarttığımı, iyi videolar hazırladığımı sizden gelen yorumlar sayesinde anlıyorum. Çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim. Esirgemiyorsunuz benden içten yorumlarınızı. Yani oraya bıraktığınız yorumlara hoca bana bir like attı geçti lütfen demeyin. Like atmak en derin minnetlerimi size sunmak benim için. Hani bazılarınıza cevap da veriyorum. Mümkün mertebe hepinize cevap yazmak istiyorum esasında. Size faydalı oluyorsam ne mutlu. Size faydalı olmak için bu kanal kuruldu. Sizlerin sayesinde kuruldu. Sizlerin yardımlarıyla, sizlerin destekleriyle, sizlerin isteğiniz doğrultusunda bu kanal kuruldu. Ve yoluna yine sizlerin isteklerinizle devam ediyor. Destekleriniz ve katkılarınızla yoluna devam ediyor kanalım. Ne kadar güzel. Ben gerçekten çok şanslı buluyorum kendimi. Çok şükrediyorum o yüzden. İyi ki varsınız. İyi ki oradasınız. İyi ki benimlesiniz. Fotoğraflar da paylaşmaya başladınız benimle artık. Ehliyetinizi aldığınızda şöyle küçük bir fotoğraf çekip yollayın bana.
Onları toplayalım, bir araya getirelim. Başarmak o kadar güzel bir şey ki. Kalıcı olsun. Kanalımıza koyalım o videoları, kalıcı olsun. Açıp açıp izlersiniz. Çocuklarınız, evlatlarınız, eşiniz, dostunuz da izler. Arkadaşlar böyle yolumuza güzel güzel devam ediyoruz başarılarımızla. Başarısız olmak bizi yolumuzdan çevirmeyecek. Bakın az önce birçok şeyden bahsettim pandemiyle ilgili. Sadece pandemi değil ki arkadaşlar. Yani Allah korusun evinizde hastalanan ya da komşunuz hastalandı ya da evinizde birisi hastalandığı zaman eğer araba kullanma konusunda bilginiz yoksa arabanız olsa dahi o kişiyi hastaneye götüremiyorsunuz. O kadar kötü ki. Yani herkese fayda sağlayan bir şey bu ehliyet, araba kullanmak. Sadece kendi konforunuz, kendi zevkiniz için değil ki aynı zamanda birçok kişiye de faydası olan bir konu bu. Ehliyet sahibi olmak. Bunu zaten hayatınızın pek çok yerinde deneyimlemişsinizdir, demişlerdir. Bak hiç merak etme, araba 24 saat hizmetinde, bir şey olursa beni ara, arabam hazır. Hasta komşusu olan birilerine ne yaparsınız? Sürekli dersiniz, bak benim arabam emrine amade, hiç merak etmeyin, ben sizi yetiştiririm, bir şey olursa gece gündüz arayın sorun dersiniz değil mi? Ne kadar güzel, bunu yapabilmek bile insanlık için o kadar faydalı bir şey ki yani komşularımıza da kendi hayatımızda, kendi ailemize faydamız olduğu gibi çevremizdeki insanlara da faydamız oluyor. Sadece tabii ki çok zevkli, çok çok keyifli bir şey araba kullanmak ama bir o kadar da faydalı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.